Kas gevşetici sür. Hafiften ovuştur orayı. Çok sert orası büyük ihtimalle şu an.
Dur şu an tamam. Şu an bir şey yok. Kendimi yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Gerçekten kramp, kramp mı girdi? Yerde misin ya?
O hala geçmiyor.
Kanka sizin evde kimse yok mu?
Ha?
Evde kimse yok mu?
Guys, we should press F F.
Kanka içerideyim. Artık ne, ne yapacaklar ki?
We can't win.
Ne bileyim.
Kanka F F verelim böyle geçelim ya.
Ha?
F F verelim böyle geçelim, siktir et.
Kanka.
Yeniden bağlana basayım mı? Bilgisayardan uzaklaştım. Tekme atıp kırmayayım diye yanlış.
Kanka boşver boşver, böyle kaybettik zaten. Büyük ihtimalle. F F verelim gitsin.
Kanka geçmiyor.
Evet. <laughs> İyi misin?
Şu an azaldı ağrısı. Çok feci ağrıyor. Konuşamıyordum ha. O kadar ağrıyor.
Ben kanka Burak'ın şakasından dedim ki kalp krizi geçirdi herhalde.
<laughs> Yerde yapıyordu değil mi amına koyayım?
Harbiden ölüyormuş amına.
O kadar öyle dedim biliyor musun? Çok feci.
Başaramadık abi.
Şu an yeni doğru açıyı buldum. Ay yatağa atıyorum kendimi, hareket ediyorum. Ağrıyor, durmuyor. Ortalama iki buçuk üç dakika boyunca kramp girdi az önce. Şu an doğru açıda sadece duruyorum boş boş.
Güzel.
Şimdi hareket ettiğimde tekrar girerse
Vallahi hayat biter. Bence biraz da otur sen ya.
Тот чувак с дробью сидеть будет.
ve yakınımda bir şey de yok. Bomboş oturayım mı?
Hiçbir şey yapmam.
Kanka otur. Ayağına ovala, kendi kendine geçiyor bir yerden sonra kanka.
Sıvazlı onu.
Oğlum çok kötüydü lan.
Ay X M'inize sokayım sizin ya. Sürekli X M alıp duruyorlar.
Alo.
Alo.
Ha.
Yeniden bağlanayım mı?
Bağlan bağlan.
Bağlam kanka. Hiç gerek yok ya.
altı sekiz alırız ya.
Yarrağımı almadım. Neyse deneyelim abi.
Kanka ceza yer çocuk.
Bağlandım.
Ceza yer.
Bizim adamlar sıktı. Ya oğlum F F'te nece nasıl yiyeceğiz? Ha gerçi Mehmet yer değil mi? Doğru, siktir et o zaman. Oynayacağız.
Geldim geldim. Tamam lan altı sekizmiş oğlum.
Onu, onu, onu bilmiyorum.
Tamam geldim, kazanır şimdi. Oğlum çok kötüydü ya.
Hay oğlum şu X M'den nefret ediyorum amına koyayım ya.
Ben de ya.
Şuna bak amına koyayım.
Vallahi öleceğim sandım.
Şuna bak, lavuk ra- random school öldürüyor amına koyayım.
Mehmet Allah'a sığındın mı lan bu anında? Doğru söyle.
Neredesin diye mesaj atmış bir de. Ee, yok. Ama geçmiyordu.
Kanka esnerken girdi değil mi?
Kanka ayağımı bağdaş kurma şeklinden üste atıyordum. Gibi.
Ay anladım anladım. Ben de o yaşadım onu.
Ananı çok kötü.
Üst baldır bir de.
Ben bir kere
Of.
Sa- Bilgisayara tekme atıp fırlatmamak için kendimi yatağa attım. Yani üç beş dakikadır ben sizi duyuyorum da hani konuşamıyorum, yatakta acı çek.
sen böyle ah ah falan oldun değil mi?
Aha, gibi gibi. Kanka altı saniye kaldı. Bu lavuklar ne yapıyor ya?
Kanka yapacak hiçbir şey yok.
beş mermisi var ama bakayım bizim adamın.
Ya.
Biz niye yapmıyoruz bunu?